Mahmut Övür, Gerçek Birleşmiş Milletler Tatbikatı. Kanımca şu çok abartılı bir değerlendirme değil. EFES iki bin yirmi dört Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı bir tatbikattan çok daha fazlası. Her yıl deniz, hava ve kara kuvvetleri ile birçok ülke katılıyor ama bu kez hem ülke sayısı çok fazla hem de Türkiye geçmişe kıyaslandığında çok daha fazla dünya silahlı kuvvetlerinin gündeminde. Şu tabloya bakın. A B D'den Avustralya'ya, Brezilya'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Meksika'dan Moğolistan'a, Kongo'dan Pakistan'a dünyanın kırk beş ülkesinin özel askerleri İzmir'in Seferihisar Doğanbey bölgesinde ortak tatbikat yapıyor. Nereden bakarsanız bakın, bu Türkiye'nin küresel bir güç hamlesi. NATO gibi küresel bir ittifak örgütü dışında bu kadar ülkeyle birlikte ortak tatbikat yapabilen başka bir ülke yok. Türkiye ne zaman bu veya benzeri bir tatbikat yapsa hemen komşumuz Yunanistan'dan itiraz geliyor. Oysa Türkiye artık askeri kapasitesi, yerli ve milli savunma sanayi ve farklı coğrafyalardaki siyasi hinterlandıyla bölgeseli de aşan küresel bir aktöre dönüşme durumunda. B M'nin yapamadığını yapıyor. İzmir'e indiğim andan itibaren bizi karşılayan kadın erkek askeri görevlilere hep şunu sordum. Bu ilginin nedeni ne? Bize verilen kısa notlarda şöyle bir tespit var. Tatbikatta herhangi bir ülke hedef alınmamaktadır. Tatbikatta Birleşmiş Milletler'in Barışı Destekleme Harekatı kapsamında uygulayabileceği Barışı Destekleme Harekatı jenerik senaryosundan istifade edilmiştir. Ortada bir düşman yok. Sadece ortak askeri bilgi, beceri ve saha tecrübesini paylaşma var. Keşke bu güç birliği harekete geçirilse de B M'nin iflas ettiği, A B D'nin kılını kıpırdatamadığı bir zamanda Gazze'deki İsrail soykırımı durdurulsa. Dünyanın böyle aktif bir askeri barış gücüne çok ihtiyacı var. EFES iki bin yirmi dört tatbikatı Türkiye'nin küresel dünyanın gerçek barış ihtiyacına cevap verecek bir potansiyele sahip olduğunun en çarpıcı örneği. Çok sayıda ülkenin Türkiye'ye gelip bir tatbikata katılmalarının sadece bir nedeni bu. Başka nedenler de var. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayisini geliştirmesi ve bu ürünlerin sahada test edilerek başarılarının tescil edilmesi. Katılan ülkelerin çoğu Türkiye'nin bunu nasıl başardığını ve nasıl uyguladığını yerinde görmek için burada. Bunun önünü açan da Türkiye'nin güçlü bir siyasi iradeye sahip olması. Ne demek istediğimi açmak için Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, hatta Somali'de görev yapan askerlere kulak vermek gerekiyor. Onlarla konuşunca aklımdan geçirmedim değil. Keşke başta C H P olmak üzere muhalefet aktörleri de arada sırada son on on beş yılda tanık etmiş askerlere kulak verseler. Bakın birçok yurt dışı sahada görev almış bir asker şöyle diyor. Gabon'dan Macaristan'a nereye giderseniz gidin. Sadece sokakta değil, askeri elitler arasında da Türkiye'nin başardıkları ve başarının arkasındaki siyasi iradenin yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etkisini görürsünüz. Bu Türkiye açısından tarihi bir dönüm noktasıdır. Sözün burasından bir başka asker çok daha basit bir gerçeğin altını çiziyor. Çok değil. yirmi yıl önce Almanya'ya veya herhangi bir NATO tatbikatına gittiğimizde onların askeri botundan çantasına, silahından zırhlı aracına hayranlıkla bakardık. Şimdi onlar bize bakıyor. Bu nedenlerle İzmir'in Seferihisar Doğanbey bölgesinde yapılan EFES iki bin yirmi dört tatbikatı sadece bir tatbikat değil, çok daha fazlası. Tatbikat, bugün Başkan Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le kırk beş ülkenin katıldığı son seçkin gözlemci günüyle son buluyor. Umarım savaşa değil, hep barışa hizmet eden tatbikatlara tanık oluruz.